Evet, selam hayvan dostlarım. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza oyunu oynuyoruz. Yani pizza yapma oyunu oynuyoruz. Evet, tıkladım. Biraz sesini kısayım bir dakika. Evet, matematikler sayısının evet. Buraları geçelim. Ne? Benim şeyimi soymuşlar mı? Allah! Evet. Neden kapı dili denir biliyor musun? Çünkü dükkanın böyle batınca dili olsa da konuşsa ne istersin? Aman çok komik. Komik bir şey mi söyledim bilmiyorum ama neyse. Evet, ilk müşterimiz 2 pizza istiyorum. Şeyli olsun, şu mor salatalıkların hepsine 8 dilim böyle. Yani patlıcanlı. Evet. Bir dakika. Sesimi düzelt geldim. Büyük ihtimalle sucuk istemiyor diye tahmin ediyorum. O değil de fırınım kırılmak üzere. Nereye gitsem bu oyunu oynamaya bayılıyorum. <gasps> Eyvah, 8 dilime böl demişti. Ben... Evet, bunu 8 dilime böleceğim. Umarım şikayetçi olmaz. Eyvah! Cızırtı etmeye başladı. Bozulacak gibi geliyor hemen. Evet, şu an şöyle böl. Hadi ablacığım, bunları kabul et ne olur. Sıkıntı yok, sadece pizza bu. Oh, sağ ol ablacığım, vallahi sağ ol. Evet. Selam, yarısı sucuklu, yarısı sadece peynirli olsun ama... Ne? Vallahi abicim yapacağım işte öylesine. Ne dediğini hiç anlamadım. Neyle konuşuyorum bilmiyorum. Acaba sucuk koymama bir şey der mi? Yani sucuk ister miydi? Evet, benimki cızırtı etmeye başlamış artık. Benim fırın iflas etmiş. Abicim senin için gidiyorum, pizzayı 8 dilime bölüyorum. Kabul eder misin? Karnım zil çalıyordu, şimdi oynuyor. Oh, iyi bari 2 kişiyi mutlu etmeyi başardım. Maalesef. Of ya, zeytin de çalamıyorum ki. Param bir şey olmuyor. Üzerinde hiçbir şey olmayan bir pizza istiyorum. Tabii. Yani normal böyle pizza mı istiyorsunuz yani? Ablacığım bak sonra şey demeyin yani. Bu pizzanın üstünde neden hiçbir şey yok? Bari ablam için, güzel ablam için bir böleyim. Ana sevindi kız.
Bir dakika, ne diyorum? Yani hiçbir şey istemiyormuş bu da. Galiba bir dakika. Heh. Oh, yani paramız cebimizde kaldı. Şöyle bunu da 8 dilime böleceğim. Oh, müşterileri şu an mutlu etmeyi başardım. Yani bir şey diyeceğim. Şimdi ben peynir koyacağım sadece, değil mi bak? Sonra şey demeyin. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. 8 dilimi bölüyorum senin için ablacığım. Ya bu abla kesin şikayet edecek ya. Ya ne yapayım ablacığım, peynirli istedin. Allah'ım ya Rabbim ya. Maalesef zeytinimiz yok. Patlıcanın üstüne peynir koyup pişiriyorum. Tamam, ben bunun nasıl yapıldığını biliyorum galiba. Şimdi sucuk koymuyorum. Bu sonra der yani bu sucuklar araya nasıl girmiş acaba diyor, biliyorlar. Peki sizin en sevdiğiniz pizza türü ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. Patlıcanlı mı? Yani patlıcan var mı bilmiyorum. Sucuklu mu yoksa başka bir şeyli mi? Benim sucuklu. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemeye hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir. Tabii. Şimdi sen sadece sos ve peynir istedin değil mi? Valla ben bunların dilinden hiç anlamıyorum ya. Evet. İnşallah sucuklar nerede demez. Ana beğendi. Bir sucuk lütfen, süt ürünü olmasın. Ne? Sucuk ama peynir koyma. Tamam. Evet, şimdi 7 tane verelim. Bu hiç mutlu olmayacak gibi geliyor ya. Vallahi bu müşteriler öyle bir şey istiyor ki ben de anlamıyorum. Evet, kazandık, güzel. Vallahi video çekerken normalde hiç kazanamam, mutsuz ediyorum. Beceremediğim için video çekerken anca becerebiliyorum. Bir dakika. Evet hayvan dostlarım, reklam giriyormuş. Ben yanlış yapmışım. Evet. Bayağı para kazandık.
Maalesef yani sosisleri aldım. Evsiz adam ayıları pizzayla besledi. Hayvanat bahçesi görevli adamı kapı dışarı etti ama pizzada el koymadı. Misafirleri ayı barınağına götürdü. Pizza götürdü. Hayvanat bahçesi görevli adamı kurtardı ama ayıların yemeğini ellerine süremedi. Evet, burayı okumayacağım galiba. Pizzacı ikinci kez soyuldu. Soyguncular dükkanın bütün sosislerini çaldı. Polislerin aklında cidden bir soruları var. Ya neden ya? Neden hep benimkiler şey yapıyorlar ya? Valla. Hay senin ben. Ya neden çalıyorsunuz abi? Bende ne var? Bende para da yok. Ya anladık. Tamam anladık. Bundan sonra kapıyı kilitlemeyi unutmam. Evet, bir elmas şeyler. Evet, böyle böyle. Evet. <laughs> Soslu sucuklu pizza. Tabii. Ya şimdi peynir koyacağım da. Peynir koyunca da ne yapayım abicim? Şikayet ediyorsunuz. Bu peynir araya nasıl girmiş diyeceğinizden korkuyorum. Abicim hiç peynir koymadım ki. Ya ama ya eksi şey yedim. Sosisli pizza. Sosis, peynir de olmazsa olmaz. Arkadaşlar. Burada bunun part 2'sini çekeceğim. Şimdilik bu kadar olsun. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.